Merhaba arkadaşlar, 17 Şubat Cumartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleri sizlerleyim. Video sonundaki kanalımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 19.30 Almanya Bundesliga Leipzig Borussia Mönchengladbach maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Leipzig oynadığı en son karşılaşmada Augsburg'la 2-2 berabere kalmış. Union Berlin'i 2-0 yenmişti. Stuttgart'a 5-2, Bayer Leverkusen'e 3-2, Eintracht Frankfurt'a ise 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Borussia Mönchengladbach form durumuna baktığımızda Darmstadt'la golsüz berabere kalıp Bayern Münih'e 3-1 yenilmişti. Bayer Leverkusen'le 0-0 golsüz berabere kalmış. Augsburg'a 2-1 yenilip Stuttgart'ı 3-1 mağlup etmişti Borussia Mönchengladbach. Leipzig'te Borussia Mönchengladbach arası olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 14.30 İngiltere Premier Lig Brentford Liverpool maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Brentford oynadığı en son karşılaşmada 2-0'lık skorla Wolves'i deplasmanda yenmiş. City'ye 3-1, Tottenham'a 3-2 mağlup olmuştu. Nottingham'ı 3-2 yenip Wolves'e 3-2 kaybetmişti. Liverpool'un form durumuna baktığımızda Burnley'i 3-1 yenmiş, Arsenal 3-1 mağlup olmuştu. Chelsea'yi 4-1, Norwich'i 5-2 yenmiş, Fulham'da ise 1-1 berabere kalmıştı Liverpool. Brentford'la Liverpool arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça